Oda. Geçen maç attığı dört golle konuşuldu. Y T V'den takip edeceğiz. Merhaba değerli futbol severler. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşamayı umuyoruz. Takımlar hazır ve taraftarlar desteği çoktan başlamış durumda. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Yorumcu koltuğundaysa kıymetli arkadaşım Ertem Şener oturuyor.
Ertem Şener.
Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Gaziantep Futbol Kulübü Göztepe ile karşılaşıyor.
Bakalım bu hafta ne yapacağız? Haydi biz neredeyiz lan?
Teşekkürler Özkan. Gerçekten güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Tüm futbol severlere keyifli seyirler dilerim.
Versene pas abi. Hadi bakalım. Offside'a dikkat etmemiz lazım. Çok offside'a giriyoruz ya. Hadi.
Uygun bir fırsat bulmuşlardı fakat topu kaybettiler.
Aa, benim hatam sana. Hadi be.
Rakibin yarı sahasında çok iyi bir müdahale.
Offside.
Yardımcı hakemin bayrağı havada. Pozisyon offside.
Arkadaşına birkaç saniye daha verse offside'dan çıkmak üzereydi.
Yerinde müdahaleyle atağın gelişmesini önlüyor. Arkaya doğru iyi bir top. Bayrak kalktı, karar offside.
Yine offside'dayız ha. Forvet'te işi çözemiyoruz.
Göztepe topu kaptırıyor.
Ben de kaptırıyorum. Yapmayın hadi.
Göztepe rakip savunmaya yükleniyor.
Hadi kardeşim hadi.
Hücum şansını iyi değerlendiremediler. Şimdi top rakip takımda. Bu arada arka arkaya top kayıpları izliyoruz.
İki taraf da topu birbirine ikram ediyor.
Şimdi rakip ceza sahasına doğru gidiyor. Şimdi etkili bir müdahale geliyor. Aradan nefis gönderdi.
Offside yok değil mi?
Arkadaşın ince pasıyla buluştu ve tehlike yaratabilir. Kaleciye takıldılar ama pozisyon sürecek.
Hadi be.
Mutlak pozisyonda inanılmaz bir kurtarış yapıyor.
Doğru reaksiyonu vermek için çok kısa bir süresi vardı ama başardı.
Boşa çıkan takım arkadaşları var.
Hadi.
Kaleci kurtardı ama bir şansları daha olacak.
Kaleci de neymiş?
Tek kelimeyle muhteşem bir kurtarış.
Etkili bir pas olabilir. Kendi yarı alanında temiz bir müdahale yaptı. Bir anda karşı atağa çıkıyorlar. Ve maçın ilk golü geliyor.
Çok iyi lan.
Büyük bir baskı kurdular ve bu golü hak ettiler.
Çok iyi. Yani bizim hakkımız Gaziantep değil de hadi bakalım.
Göztepe tekrar başlama vuruşunu yapıyor. Bir gol gerideler. Gaziantep Futbol Kulübü kanattaki boşluktan ilerlemek istiyor.
Ananı sikeyim.
Tehlikeli bir hücuma çıkıyorlardı fakat topu kaptırdılar. Gaziantep Futbol Kulübü top kaybı yapıyor.
Yapmayın.
Göztepe rakip ceza sahasına doğru ilerliyor. Temiz bir müdahale.
Versene pası.
Topu gönderebileceği uygun arkadaşları var. Hücum fırsatını değerlendiremediler ve top rakibe geçti. Tehlikeli şut önlüyor.
Savunma çok dikkatli. Bu mesafeden kaleyi bulsa belki de goldü.
Bu kontratak fırsatını değerlendirebilirler. Ve bu kritik kontra şansı kayboldu.
Vermiyor ki pası.
Tehlike yaratabilecek bir pas. Arkada topla buluştu ve tehlike yaratmak isteyecek. Ve fark ikiye çıkıyor.
Sildi ya. Hadi hadi canım. Bu maçı da bitirelim zaten diğer hafta.
Şimdi skor iki sıfır. Kevin Rodriguez.
Atsana pası. Amına koyayım.
Dördüncü hakem tabelasını kaldırıyor ve işte bir kontra şansı.
Hadi. Ananı sikeyim.
Ve hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı. İkinci yarının başlama düdüğü geliyor ve Göztepe'nin vuruşuyla maç kaldığı yerden devam ediyor.
Hat-trick yapak lo hadi.
Bu topa yetişirse büyük tehlike. Tehlikeli bölgede topla buluştu. Gol!
Büyük bir coşku var. Hat-trick.
Hat-trick.
Fark açılıyor. üç sıfır.
Ama çok yani profesyonelden hadi.
Ve bir oyuncuyu geride bıraktı. Ve takım arkadaşının kademesine girip tehlikeyi savuşturuyor. Ve bir karşı atak şansı. Aradan gönderilen topu çok iyi takip ediyor. Boş kaleye doğru.
Boş kale.
Gol, gol, gol. Fark dört oldu.
Çok iyi bu maçı da simüle ettik. Bakalım bizi kimler istiyor. Yani yeni yıl biraz antrenman yapak. Şunu da atak. Çevirdik. Şu dibine de basak. Hadi. Sezonun oyuncusu seçildin. Ya şimdi de mi? Duran top atak. Yönelsin ettik. Hadi maça geçek. Maç yine. Bir antrenman yapak mı lan? Yok yani.
Bugün tüm dikkatleri üzerine çekiyor. Geçen maç yaptığı hat-trick'le çok konuşuldu. Az sonra E A T V'de. Değerli futbol severler, hepinize merhaba.
E T V'de. Hadi.
Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağımız için çok mutluyuz. Artık son hazırlıklar yapıldı ve takımlar yerlerini aldı. Ben spikeriniz Özkan Öztürk.
Bu arada bu pozisyon gol olabilir.
E, gol olabilir de.
Büyük bir fırsat yakalamıştı ama topu kaybetti.
Baksana fol yaptı. Islak zeminde ne güzelmiş lan.
İstanbul Başakşehir'in ilk on birine bakıyoruz. Leo Duarte ve Hüseyin Uba savunmanın göbeğinde. İleri uçtaysa bir oyuncu görev yapacak.
Yapma lan. Hadi. Bakalım hadi. Şimdi ben
Şimdi büyük bir tehlike. Şut fırsatı sürüyor. Bu topu aşırttı ama kalenin epey üzerinden dışarı gitti.
yeni gördüm.
Son derece isabetsiz bir vuruştu. Bir daha aşırtma denemese mi acaba?
Hı.
Hakem sarı kart için pozisyonun bitmesini bekledi.
Akan oyunu durdurmaktan kaçındı.
İstanbul Başakşehir topu rakipten kapıyor. Gaziantep Futbol Kulübü hücuma çıkıyor. Şimdi karşı atağa çıkıyorlar. Ve topu ağlara gönderiyor. Daha ilk dakikalarda golü buldular.
Hadi. Ya, yani şimdiden sekiz rating oldu.
Santayla maç tekrar hareketleniyor. İstanbul Başakşehir bir gol farkla yenik durumda.
Versene. Koştum koştum hadi hadi.
Kozlowski rakibe müdahalesinde başarılı. Rakip kalede tehlike yaratabilir. Süper bir kurtarış.
Biliyorum.
Çok net bir golü engelledi.
Sıkıntı yok.
Çok keskin refleksleri varmış, çok. Tebrik etmek lazım.
Çok etkili bir denemeydi ama kaleyi az farkla ıskalıyor. Nasıl bir şut tehdidi yaratabileceğini göstermiş oldu. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Ani bir atak fırsatı.
Yapma.
Karşı karşıya da çok sert vurdu fakat isabeti bulamadı.
Çok net bir pozisyondu. Topun şiddetini biraz fazla kaçırdı.
İleride pas arası yaptı ve topu kaptı. Mutlak pozisyon ve savunmada muhteşem bir müdahale.
Hadi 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 hadi.
Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Kontrataktan büyük bir şans yaratabilir. Şut çekme fırsatı devam ediyor. Mutlak pozisyonu değerlendiremedi.
Yedi. Bitiriciliği de yükselteceğim bundan sonra.
Fark şimdi iki olacaktı.
Karşı takım öyle bir tehlike atlattı ki şimdi maça daha sıkı asılabilirler.
Ve top sahayı terk ediyor. Gaziantep Futbol Kulübü taç kullanacak. Topun dışarı çıkmasına müsaade etmiyor. Gaziantep Futbol Kulübü kanattaki boşluktan ilerlemek istiyor.
Ha, on sekiz yaşındayım. Haydi. King Bennett.
Hızlı bir kontratak olabilir. Gol, gol, gol!
Asist yaptık abi.
Farkı ikiye çıkaran gol geldi. Ve durum iki sıfıra geliyor. Önemli bir kontra şansı. Hala şutunu çekebilir. Ve farkı üçe çıkaran gol geliyor.
Baksana ya.
Çok formdalar.
Takımın en taşı.
Duracak gibi değiller.
Bu sene Gaziantep'i şampiyon yapacağız inşallah.
Rakip yarı sahada dripling halinde. Çok büyük bir fırsat. Gol! Fark giderek açılıyor. Ve bu golle dörde çıkıyor.
Şimdi golü bir kez daha izliyoruz. Son derece etkili bir verkaç yaparak ilerliyorlar. Daha sonra kaleciyle teke tek kalan oyuncunun ne kadar sert bir vuruş yaptığını görüyoruz. Bunu kurtarmasının bence imkanı yok.
İstanbul Başakşehir şimdi topu kapıyor.
Hadi be.
Tehlikeli bir kontratak olabilir. Hala tehlike yaratabilir. Bir anda kaleciyle karşı karşıya kaldı ama nereye vurdu öyle?
Sıfır iki.
Kaleyle çok alakasız bir noktaya gitti top.
Gaziantep Futbol Kulübü topu kaybetti. Ve bir dakikalık duraklama oynanacak. Top dışarıda, taç kullanılacak.
Bir hat-trick daha yaptı. Offside'dan çıktık be.
Ve ilk yarının son düdüğü geliyor.
Şimdi de direkt direkt. beş bir. Başka gol atmış mıyız? Yok gibi. Aynen. Şu gol atmamış. Ligde kaçıncıyız?
Lige bak. Of, Galatasaray'ın oynayacağız lan. Puan durumu otuz dört yüz. Bunu alsak hadi bakalım. Ama gol kralı birinci onu açıyor. Osimhen'le yarışıyor lan. Onu biraz daha yarı pro yapsak. Hadi. Ee, Frankfurt bizimle. on sekiz Ocağa gelelim. on sekiz Ocağa bakalım. Şunları alak. yedi yedi yedi. Menajerim oyun tarzını atla. Başka oyun tarzı ekleyek. Çok iyi. Gel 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 gel. on sekiz, on dört, on sekize gerek. Son bu maçtan sonra da videoyu kapatak zaten. Antrenman yeni yönler mevcut diyor. Tamam. Yok yok. Yeni yatırım mevcut. Yeni, yeni. Maç günü dedik. Saat üçteymiş akşam. Şampiyonluk maçı.
Futbol keyfi E A T V'de. Bugün yine heyecan dolu bir mücadele bizi bekliyor. Az sonra başlıyoruz. İstanbul'dan, Rams Park'tan tüm futbol tutkunlarına merhaba.
Hadi bakalım.
Bugünkü karşılaşmanın heyecanına hep beraber ortak olacağız.
Gelin.
Ben Özkan Öztürk, yanımda kıymetli yorumcumuz Ertem Şener var.
Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
Oho, Davinson ters kullanıyor.
Galatasaray, Gaziantep Futbol Kulübü ile karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Bu maçı takip eden tüm futbol severler adına tempolu, bol pozisyonlu ve çek çok net pozisyon.
Çok iyi.
Bu topun gol olmasına izin vermedi. Köşe vuruşunu ceza sahasına gönderdi. Yerinde bir kararla bu topu kesti.
Yapma.
Hakem avantaja bırakmayı tercih etti. Gaziantep Futbol Kulübü devam ediyor. İyi pozisyon aldı ve bu topu tuttu.
Orta açsana amına.
Mario Lemina. Singo. Abdülkerim Bardakçı.
Sağlığa yatmışız orada.
Ryerson.
Bir Gerson.
Mario Lemina. İsmail Jakobs.
Şey ne oldu lan Singo'ya?
Ryerson. İsmail Jakobs. Nefis bir müdahaleyle topu kapıyor. Kritik bir pas gönderiyor. Şimdi takımını öne geçirebilir.
O yapma.
Şut pozisyonunda. Kaleci bu topa geçit vermedi ama tehlike sürüyor.
Ben niye orta yaptım ki?
Abdülkerim Bardakçı topu o bölgeden uzaklaştırıyor.
Keşke kaleye vursaydım ya.
Mantıklı bir karar. O bölgede risk almaya hiç gerek yok.
Yapma.
Rakip yarı sahada topu kapıyor.
Oha baksana biz neredeyiz lan.
Alexandru Maxim. Pası etkili. Güzel bir ara pası gönderdi. Tehlike yaratabilir.
Top.
Bu topun ağlara gitmesine izin vermiyor. Kornerden gönderilen top doğrudan out'a çıktı. Pozisyonunu aldı ve topu uzaklaştırdı.
Ne avuta çıktım anla.
Gaziantep Futbol Kulübü hücuma çıkıyor. Şut fırsatı. İyi bir kurtarış fakat pozisyon devam edecek.
Hadi hadi. Devam edelim, devam ettiremedik.
Ve top uzaklaştırılıyor.
Sıkıntı yok.
Gaziantep Futbol Kulübü top kaybı yapıyor.
Niye o kadar offside'dayız ya? Orada Galatasaray'ın sahası mı?
Şutu tercih etti. Bu şutu kurtarmayı başarıyor.
Çünkü yıldız.
Gaziantep Futbol Kulübü korner kullanıyor. Öne geçme fırsatı yakalayabilirler. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. İsabetsiz bir şut. Top yandan dışarı gitti.
Çek hadi.
Ben bu diğer şeyleri dayanıklığa basacağım. Çünkü çok çabuk yoruluyoruz.
Mario Lemina.
Yani sakatlanabiliriz.
Ve top dışarıda. Taç Galatasaray'ın. Galatasaray topu kaptırıyor. Bu dakikalarda iki takım da orta sahada topu kontrol etmekte zorlanıyor.
Baksana mal mısın?
İki takım da bir süredir orta sahada topu kontrol etmekte zorlanıyor.
Gaziantep Futbol Kulübü pozisyon üretme çabasında ve yardımcı hakem ofsaytı belirliyor.
Gitsene araya mal mısın?
Ve topu rakibe kaptırdılar. Ve topu kaybederek bu hücumdan eli boş dönüyorlar.
Bu Lemina ne bir futbolcu oğlum.
Müdahalesini yaptı ve topu taca gönderdi. Ryerson. Ve top çıkıyor. Galatasaray taç kullanacak.
Bu Ryerson da kimmiş?
Ryerson. Galatasaray kanattaki boşluğa yöneldi.
Devrenin sonuna en az bir dakika ilave edildi.
İlkay. Leroy Sané.
Nereye gidiyor?
Ve Rams Park'ta ilk yarının son düdüğü çalıyor.
Hadi bir gol atmamız lazım. Niye böyle sanki içmişiz gibi yürüyoruz lan. Hadi.
İlk yarıda gol görememiştik. Bakalım ikinci yarıda neler olacak?
Hadi be.
Bu topu değerlendiremeyip kaybettiler. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor.
Ne offside.
İyi bir müdahale ve top dışarıda. Taç. Ryerson. Top dışarı çıkıyor. Galatasaray taç atışıyla oyunu başlatacak.
Gaziantep Futbol Kulübü kanattaki boşluktan ilerlemek istiyor. Ve top rakibin kontrolünden çıkıyor. Tehlike yaratabilecek bir pas. Etkili bir pas olabilir. Şut fırsatı var.
Aa, bunu bile kaçırdın ya orospu çocuğu ya.
Çok net bir pozisyonu kaçırdı. Maçın ilk golünü atabilirdi.
Hadi.
Gayet uygun bir pozisyonda bu golü nasıl kaçırdı anlamadım.
Bizimki koşmuyor da onu.
Gabriel Sara. Bir pas arasıyla topu kazandı. Şimdi önemli bir atak geliştirebilir.
Hadi be. Hata yapacak hadi.
Rakip pres yapmaya başladı. Kendi yarı alanında temiz bir müdahale yaptı. Etkili bir pas olabilir. Başarılı bir müdahaleyle rakibin hücumunu noktalıyor. Rakiplerine nefes alma fırsatı tanımıyorlar ve gelişigüzel bir uzaklaştırma geliyor. Takım arkadaşının önüne doğru gönderdi.
Offside.
Düdük çaldı, bariz bir offside.
Hadi hadi hadi.
Yerinde bir müdahaleyle topu rakibinden alıyor. Bu pasla tehlike yaratabilir. Öne geçme şansı.
Hadi be.
Ceza sahasında müdahalesi başarılı.
Bak çocuğu varmış.
Harika bir pres yaparak rakibin topu taca göndermesini sağladılar. Normal sürenin bitmesine son yirmi dakika. İyi bir pas düşündü ve ortasını ceza sahasına doğru gönderiyor. Dengeli bir pas gönderemiyor ve top dışarı çıkıyor. Kale vuruşu.
Keşke şuta bassaydım.
Çok kritik bir yerde topu kazanmayı başardı. Alexandru Maxim. Gaziantep Futbol Kulübü topu kaybetti.
Yapmayın. Şampiyonluk şunu.
Galatasaray son anlarda galibiyet golü için yükleniyor.
Offside'da da çıkmamız lazım.
Mücadelenin normal süresinde son on dakikaya girmiş bulunuyoruz.
Ve bu pasın geçmesine izin vermedi. Ve şimdi karşı hücum gelebilir.
Hadi be aslanım.
Sorescu. Ve bu pasın hedefine gitmesine izin vermedi.
Tam zamanında müdahalesini yaptı.
Stadyumu. Bugünkü maçın oyuncusuna büyük bir alkış lütfen.
Burak Bozan.
Numara Uğurcan Çakır.
Abdülkerim Bardakçı topu rakibine kaptırıyor.
Maçın oyuncusu Uğurcan olmuş.
Dördüncü hakem tabelasını kaldırıyor ve maça bir dakika ekleniyor.
Hadi be son dakika.
Ve hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çalıyor.
Hayır.